Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zapti Osman'da olduğumuz yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu sefer kendimize belki silah alırız veya almaz. Arkadaşlar bu sefer görevimiz komutanın verdiği görevleri yapıp biraz para kasacağız. Belki zırh da alırız. Yeni mermi de alırız. Zabit bölümündeydik arkadaşlar. Bu arada bu videoya seksen like gelirse bu videonun serisi de gelecek. Aa, komutan bölümüne gelmiş. Komutan bölümünde kalmıştık. Arkadaşlar yetmiş üçte kaldık. Bak yetmiş üç oldu. seksen olacak. seksene yakın olacak. iki yüz olsun, hileli video çekeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi size sözüm var. iki yüz. Ama like atarsanız inşallah da atarsınız arkadaşlar. Şimdi komutanın yanına gelelim. Amirim ne oldu amirim? Ne diyor sevkiyat silahlı kaçaklarla bu gece şimdi bir sevkiyat böyle kervanı durduralım. Ha, kervanı durduralım. Şimdi onları biz biraz durduracağız. Evet, sevkiyat bölümü. Atımıza binin. Sevkiyatı karşılayalım. Basımıza gelin, ne olmaz. Atımıza bindik. Askerlerin, zabitlerin yanına gidiyoruz. İki zabit var görünüyor. Canlandı mı? Şimdi bu yola bu yolda geçen atlı arabaları durdurup niye izin, ne izin vermiyor? Atlı arabaların geçmelerine izin vermeyeceğiz. Onları durdurup hepsini öldüreceğiz silahlarla. Çünkü bunlar sevkiyat yapacakları için hepsinin arasını bir tane öldürecek. Biz burada pusalım. Bir asker buraya tutuyor, bir asker de burayı. Ben de ortayı. Ben ilk önce atlı arabadaki atlı arabanın sürücüsünü öldüreceğim. Sonra adamları üçümüz birlikte öldüreceğiz. Evet arkadaşlar, atlı arabayı görüyorsunuz. İlk atlı araba bu. Şerefsizler bizim şehre doğru ilerliyor mu? Biz şehre gelmelerine izin vermeyeceğiz. Çünkü sevkiyat yapacaklar şehirde. Atlı arabaya maşallah diyelim mi? Allah'a dua edin atı öldürmez ha. Atı niye öldürük ki ama? Yaklaşıyor Allah. Bak şu atlı arabanın sürücüsünü vuracağım. Şapkalı var ya. Şu sahte fesli. Bismillah. Allah. Evet, bir kişi indirdim. Bu hepsi sıkıyor. Bunları da öldürdük. Mermi alalım.
Vallahi en iyisi hemen pusak. Hatta araba diyecek ne oluyor burada satayım diyecek. Buradaki atlı arabayı durdurmuşlar diyecek atlı araba. Yaklaşıyor atlı araba gelecek. Biz şu anda görmediler. Gelsin ben şimdi onu ateş edeceğim. Ateş. Öldür öldür öldür. Bir mermi yedik arkadaşlar. Bir şey olmaz. Diğer atlı araba gelmeden hemen buradaki mermileri alalım. Altı bıçak. Silahımızı da alalım. on iki mermi, beş mermi de hazırda. Hepsini toplamı zaten on yedi mermi ediyor. Ha bak bu seferki güçlü. Ama size ben şimdi sizin arkanızdan geliyorum. Ama siz durdurmasanız biz durdururuz lan. Ya Allah. Biz bu canla şimdi nasıl onları yeneceğiz? Neyse neyse. Bu sefer ileriden hücum etmem lazım. Yoksa hepimiz hakkıyla rahmetine kavuşuruz. Hayır, can da yok. Bu görev bana emanet. Atlı arabayı yakından durduracağım. Başka yolu yok. Gelsinler. Onlar orada dursa ben de buradan birkaç kişiyi vurayım. İzleyin arkadaşlar. Doldur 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 doldur.
Allah öldürdüm. Orada oradayken biz de burada pusalım. Akıl var, mantık var, anasını. Askerlerimiz orada gaz olmadan yetişmem lazım. Hemen şuradan bir tane can alayım. Yoksa mermi yoksa bakıyorum demektir. Hayır, evet. Zannettim mermi yok ama varmış. Mermimizi alalım. Askerleri bir şey olmadan askerleri yardıma gidelim. Hayır, sakın. Yaşıyor. Vazife tamamlandı. Bu bölümü yaptık arkadaşlar. Şimdi bölüme gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu vazifeyi tamamladık. Gelelim şimdi abdestimizi alacağız. Ezan okunuyor. Burada abdest alalım. Camiye gidelim. Günahta. Gelelim şu camiye. Camiye gelelim. Namaza namazımızı kıldık. Evet, şimdi sonraki vazifeye gelelim arkadaşlar. Gelin. Hiç uğraşamam. Olmaktan ne öğreneceğiz? Hmm, bu sefer ahaliyi rahatsız eden eşkıyacılar kim? Şey, Türk oradan o öldü. Avni'nin adamları gece insanları rahatsız ediyor. İnsanları rahatsız edip sonra da öldürüyorlarmış. Biz onları öldürmeye gidiyoruz. Bakın kim kimi öldürüyor. Şak şak şak. Bu taraftan gidip bu taraf daha tepkili. Ya Allah. Bokunu yedim.
Kim var? Bismillah. Baba öldü lan az önce. Dur dur. Vazife tamamlandı. Bu vazifeyi de yaptık arkadaşlar. İlerliyoruz. Devam edelim. Şimdi bu rehine vakası yok. Evet. Rehine vakasını arkadaşlar ben çok sevmiyorum. Ama paşa bölümünde yani seviyorum, paşa bölümünde. Bölümünde biraz kötü. Ata binek. Uğraşamam onlar için o yüzden. Ama bu dede şurada gel. Bu dedeyi kurtaracağız. Başımızı eğip mermi ve sonra temkinli olmak için etrafı yıkadım. Atlı arabayla biraz sabah sporu yapalım. At geliyor ama uçan at. Bak böyle sollarlar seni böyle. Dön dön dön. Dönelim şöyle dönek. Şöyle güzel bir fake atalım. Da dedem var orada. Bir kimse öldürmedim ya. Dayı seni hep öldürmek. Öldürdüm zaten. O bedava mermi. Gelelim şöyle. Abdest alalım.
Abdestimizi aldık. Diğer son, sonraki vazife diğer vazifemize gidelim. Salak öyle aniden önüme çıkarsan böyle olur. Yolda ağaç kesen birisini öldürdük arkadaşlar. Ve merkez mahallesine gelmişler. Merkezde bir tane mahalle varmış. Başımıza ne olmaz. Bu mallar şimdi gökten de silah atarlar. Anam var. Her ne bak şimdi baban göremez. Öldür başını. Oğlum hem bıçak hem de at öldürdüm. Nasıl bir şey? Şimdi silahdan öldürüyoruz. Ne yapalım? Mermi bitti. Hemen içeriye dalalım. Ya hak. Adam öldükten sonra kimler gelmişti? Deden geldi. Allah Allah. Devam edelim. Galiba bunu da yaptıktan sonra komutan görev veriyor inşallah. Evet, bundan sonra galiba görev veriyor. Komutanım görev verin, biz burada yüzbaşı, donbaşı değiliz. Donbaşı ne alakaysa. Teyze sen hiç merak etme, ben o düşmanları düşman yaparım. Bak bak geldikleri gibi öldüler salaklar. Oğlum burası var ya, zabit karakolunun önüdür, o yüzden buraya gelmeyin ha. Sizi, sizi pis ederim ha.
Hepsini öldürdüm. Evet. Aha, sonraki vazife eğilme görevi. Komutan çok şükür görev verdi. Şu kuyudan abdestimizi alalım. Ve gidelim komutanın verdiği göreve. Komutancığım neredesin? Neredesin komiserim? Komutan yukarıda, üst katta. Komutan yanına gidiyorum. Komutan neredesin lan? Hızlı buraya gel. Bir de koltuktan daha yeni kalkmış. Takip. Bir çete başı değerlerini laboratuvarına gidelim, takip edin. Tamam. yüz doksan iki T L veriyor. Hemen takip ederiz o çete. Adam bulun ve fark edin, takip edin. Fark edilmeden takip edin. Adam bulup fark edilmeden takip edin. Adam, adam harekete geçti. Adam bokuma gitsin, niye harekete geçiyor? Burada pusuyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, boynunda da kolye var, hava atıyor. Geliyor buraya doğru. Şerefsiz. Takip et, takip et. Arkasındayım, balon haberi yok. Arkandayım dayı. Başıma yere keseceğin adamı takip ediyorum. Çeteyle konuşuyormuş şerefsiz. Biz de dedik bir el atalım. Bakalım kime bulaşıyor. Hayırdır oğlum. Maskeli. Siyah maskeli. Şapkası da gri renk. Gri renk mi işte? Onu takip ediyor. Üstünde de kırmızı nokta var yani. Tehlikeli anlamında yani, bunu takip edin. Ve şu şu. Yanında da arkadaşlar mermi şey yeri var. Benim de arkamda iki mermi yeri var. Onun bir tane var. Bot olduğu için. İlerliyor. Götüne baksana adamın ya. Bu nasıl bir göt? Tövbe tövbe. Takip edelim malı. Kimle konuşacak?
Oraya geldi. Henüz müdahale etmeyin. O birisi içeriden çıktı. Konuşuyorlar. Tövbe tövbe. Ne yapıyorsunuz oğlum? Sapık çıktılar arkadaşlar. Takip etmeye devam edin. Aha geliyorlar vallahi. Mallar geliyor mallar. İki kişi oldular. Erdoğan zam getirdi. Gel, oğlum bu dedenin yüzünden ölmeyek. Vallahi yan yana gidiyorlar. En iyisi buradan arkasından gideyim de ondan biraz. Kol kola da çarpışıyorlar. Allah'ın ikisinin de götüne bakın ya. Birisi siyah şapkalı, birisi de gri şapkalı, birisi maskeli, birisi maskesiz. Birisinin kolu büyük, birisinin kolsuz. Hmm. Birisinin donu büyük, birisinin donu küçük. Bak şunu, şu bak bu gel bu onların komutanı yani. Onları yöneten sağ kolu gibi. İşte bu e, Kirkor buna emir vermiş demiş bunları böyle yap, şöyle yap. Şerefsizleri takip ediyoruz. Bunlar İstanbul'a gidiyor arkadaşlar. Aa, arkasına geçti. Onun arkasından yürü. Orası. Onu takip ediyor, onun arkasındaki konuştuğu kişiyi takip ediyor. İki kişiyi takip ediyoruz. Hadi ya, sabah sporuna mı gidiyoruz alana? Bir saattir yapmıyorsunuz, ilerlemiyorsunuz. O ara sokağa doğru geliyorlar. Oğlum bu lan. Böyle gelelim. Adam takip ediyoruz. Adam değiller de neyse. Şaka şaka gül diye. <laughs> Gelelim şöyle. O.
Burada pusalım. Şu aradan izleyek. Diğerlerini bekleyek. Diğerlerini bekliyoruz. İkisi de orada oturuyorlar galiba. Ne diyor? Hazır olduğuna baskın yapın. O iki kişi geldi geldi. Bir kişi geldi. Hmm. Bir tane de obez geldi. Biraz hop. Birisine biraz güzel Osmanlı tok otomobili Osmanlı tokat attık. Hmm. Şimdi biz ağacın orada onları güzel takip ediyoruz. Çocuklara vuruyor şu tombili o tokat atan güzel duruyor. Çatıya çıkıyoruz. Gece onları izliyoruz. Kaçıyorlar, biz arkasına takip ediyoruz. Simitçi var burada. O iki kişi de bizim arkamızda gizlice varmış. Onlar da düşman. Kirkor'un sağ kolu sol kolu baltalı olanlar var ya. O Tomli o da Osman tokatıyla bir tek güzel bir tane tekme attık. Hepsini dedik bu sağ kolu sol kolu baltalı adamlar. Kirkor'un sağ kolu onları gizlice izlemiş. Ve Kirkor'u haber vermişler. Kirkor da haberi okumuş ve olmayan dişiyle ıı, çırpmak atmış. Arkadaşlar videomuz burada biter. Görüşürüz.